iki bin yirmi dördün ilk günlerini yaşarken bundan tam yüz yıl önce Cumhuriyet'in ilk günlerini yaşayan Türkiye Cumhuriyeti için bugün yeni bir çağ başlamış oldu. Uzay çağı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan tam yüz yıl seksen dokuz gün sonra Türkler tarihinde ilk defa uzaya adım attı. Uzaya giden ilk Türk olarak tarihe geçen Alper Gezeravcı ve henüz yeni yazılmaya başlayan Türk uzay tarihi hakkında neler öğreneceğiz ve gelecekte nasıl bir dünya bizi bekliyor birlikte bakalım. bin dokuz yüz altmışlarda uzay çalışmalarında yaşanan gelişmeler ve Amerika Birleşik Devletleri ile Sovyet Rusya arasındaki rekabetten kaynaklanan uzayın hızlı keşfi zamanında Türkiye, siyasi ve ekonomik sebeplerden dolayı uzayla ilgili herhangi bir çalışma yürütmedi. Amerika'da NASA, Avrupa'da E S A gibi uzay ajansları yıllar boyu çalışmalarını sürdürdüler ve uzaya hem insansız hem de insanlı uçuşlar gerçekleştirmeye devam ettiler. Son yıllarda Hindistan, Çin, Japonya gibi ülkeler de uzay çalışmalarını hızlandırıp uzay çağına geçişte geride kalmamak için birçok girişimde bulundular. Türkiye ise dönem dönem bilimsel katkılar sağlamış olsa da çalışmaların çoğu bireysel ve özel çalışmalar olarak kalmış ve iki bin on sekiz yılı öncesine kadar uzay çalışmaları ile ilgili herhangi bir ciddi girişimde bulunulmamıştır. iki bin on sekiz yılında Türkiye Uzay Ajansı kurularak bu konuda ilk adım atıldı ve yayınlanan Milli Uzay Programı'na göre şu on hedef belirlendi. iki bin yirmi üç yılında Ay'a sert iniş ve iki bin yirmi sekiz yılında yumuşak iniş yapmak, uydu üretimini tek çatı altında toplamak, bölgesel konumlama ve zamanlama sistemi kurmak, uzaya bağımsız bir şekilde erişmek için uzay limanı kurmak, bir Türk vatandaşını bilimsel misyon için uzaya göndermek, uzay havasına ilişkin bilimsel araştırmalar yapmak, uzaydaki nesneleri yerden gözlemleme kabiliyetini arttırmak, uzay sanayi ekosistemini geliştirmek, toplumda uzay farkındalığı geliştirmek ve insan gücü yetiştirmek, uzay teknolojileri geliştirme bölgesi kurmak. Bu on misyondan bir tanesi olan bir Türk vatandaşını bilimsel misyon için uzaya göndermek hedefi on dokuz Ocak iki bin yirmi dört tarihinde Türk vatandaşı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Savaş Pilotu Alper Gezeravcı'nın uzaya adım atmasıyla gerçekleşmiş oldu. Peki kim bu Alper Gezeravcı ve neden bu görev ona verildi? iki Aralık bin dokuz yüz yetmiş dokuz Silifke, Mersin doğumlu Alper Gezeravcı, İstanbul Hava Harp Okulu'nda elektronik mühendisliği eğitimi aldıktan sonra Ohio'da Wright-Patterson Hava Kuvvetleri Üssü'nde yüksek lisans yapmıştır. Türk Hava Kuvvetleri'nde on beş yıl boyunca savaş pilotu olarak görev almıştır. Ayrıca Türk Hava Yolları'nda yedi yıl kaptan pilotluk yapmıştır.
Türkiye Uzay Ajansı'nın açtığı astronot adaylığı için otuz altı bin başvuru arasından Türkiye'nin ilk astronotu olarak uzaya gitmek için seçilmiştir. Uzay görevi için hazırlanmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'ne giden Alper Gezeravcı ve yedek astronot olarak seçilen bin dokuz yüz doksan iki doğumlu Tuva Cihangir Atasever astronot olmak için gerekli eğitimleri tamamladılar. Fırlatma görevini yürütecek ticari firma olan Axiom Space, Elon Musk'ın SpaceX firmasının Falcon dokuz roketlerini kullanarak Gezeravcı ve üç astronotu barındıran dört kişilik mürettebatı Uluslararası Uzay İstasyonu'na ulaştıracak. on sekiz Ocak akşamı yapılan başarılı fırlatma ile Türklerin uzay yolculuğunu başlatan Alper Gezeravcı'nın ilk Türk astronot olarak uzaydaki ilk sözleri Mustafa Kemal Atatürk'ün İstikbal göklerdedir sözü oldu.
thirty-two seconds into the flight. Three.
Dünyanın yörüngesinde şu anda saatte yirmi yedi bin kilometre hızla ilerleyen kapsül Amerika saatine göre yirmi Ocak sabah sıralarında Uluslararası Uzay İstasyonu'na kenetlenmiş olacak. Atatürk'ün bir asır önce işaret ettiği gökler artık kaçınılmaz olarak Türkler ve aynı zamanda tüm insanlık için yegane istikbal oldu. İnsanlığımızın evreni keşfinde aynı zamanda kendisini ve varoluşunu da keşfedeceği yeni bir çağ başladı. Bundan sadece elli beş yıl önce bir hesap makinesi kadar işlemcisi olan bilgisayarla ayda yürüyen insan, şimdi kendi tasarladığı yapay zekanın bizi güneş sisteminin dışına çıkarmasını bekliyor. iki bin yirmilerden sonra artık dünyada hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Uzay çağına hoş geldiniz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Benzer içerikler için liste yüzü takip edin.